Merhabalar. Yeni bir gün, yeni bir ben. Bugün sizlerle yeni bir maraton videosu için geldim. Sizlere. Selin Solaris'ten Geriye Sadece Karanlık Kaldı. Şömizini çıkardığım için böyle duruyor bu arada. Normalde böyle görünmüyor yani. O zaman yavaştan başlayalım. Başlıyorum. Başladım. <clears throat> Daha ilk sayfasında mest oldum. Yaslanacak kimsesi olmadığı için dimdik ayakta durmak zorunda kalanlara. Daha ilk sayfadan kavgayla başladık. Bizim kaderimiz bu. Bizim kaderimiz bu. Ben bunun babasını döverim he. Salak mı bu? Çocuğa çok üzüldüm. Diyor ki ona değil bana vur. Beni boğ, beni tekmeleme, ondan uzak dur diyor. Annesi için diyor tabii, babasına ithafen. Ah be. Çocuğu döverken çocuğa dünkü bok diyor. Dünkü bok ne ya? Sevgili ebeveynler, lütfen çocuğunuza gerçekten sıçtığınız bir bokmuş gibi davranmayın ve bunu onlara söylemeyin yani. Delirdiniz mi ya? Gerilme. İkinci günden herkese merhaba. Dün sadece ilk giriş bölümünü okuyabildim. Şu an yeni geçtim diğer bölüme. Evet, nedir onun adı? Şu an Güneş'in ağzından okuyoruz. Yani kız karakterimizin ağzından. Şimdi şöyle, yüksek hesaplamalarım, harika matematiğim sonucunda şey düşünüyorum. Galiba aralarında 7 yaş var. Yaş farkı severim. Çıkıyla devam ediyoruz. Abi bunların babaları travmatize falan mı ya? Döveceğim şimdi ha. Evini birkaç mafya bastı kızın, tamam mı? Kızı kaçırıyorlar şu an. Bir şey soracağım. Arabanın anahtarını attıkları çocuğun ismi Mert. Arden Deniz'in kardeşinin ismi de Mert'ti. Yoksa mafya Arden Deniz mi? Eğer öyleyse bu kitabı fırlatırım. Oğlum sözün güzelliğine bak. Babası sevmemiş kızını, kızı sevmiş bir oğlanı. Babası sevmemiş kızını, oğlan sevememiş kızını. Babası sevmemiş kızını, kızı gömmüş yüreğine acısını. Babası sevmemiş kızını, el oğlun ne yapsın babasının sevemediği kızı.
Acıttı be. Hemen birinci bölüme artık geldik. Günümüz 2025 yılındalarmış. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlı. Yani adam 27 yaşında. Kız. Bir dakika kız. Ay. Kız da 20 yaşında. Evet zaten 7 yaş hesaplamıştım. Niye bunu saydıysam. Neyse. Devam ki. Ay Arden'in annesiyle kardeşi yokmuş. Biri ölmüş, diğeri gitmiş. Ama hangisi ölüp hangisi gitti bilmiyorum. Kız çocuk komiser olmuş. Abi Mert ölmüş. O adam Mert değil demek yani kardeşi olan Mert değil. İkisi de aynı adam için burada biri diğerinin kardeşini öldürmüş. Diğeri için de sevgilisini öldürmüş. Nasıl anlattım bilmiyorum ama durum böyle. Şu anki okuduğum sahne, şu en başta gösterdiğim şu yer var ya, Allah'ım açamıyorum. Burası. Harika. Kızı polisler almaya geldi de. Kızı polisler almaya geldi. Abicim kız kendini çok aşağılıyor. Çok üzüldüm kıza ya. Kız neyi başaramaz? Tam bir şey başaramadın. Ama bu kadar aşağılama, kıyamam. Nereden bilebilirdin onun? <laughs> Yani seni nereden bilecektin yani? Kızı oturttular. Kız diyor ki avukatımı <laughs> aramak istiyorum. İçinden de diyor ki ama benim bir avukatım yok ki. <laughs> Allah. Bize başka bir polis sorgu yapıyordu. Komiserimiz geldi. Deniz Arden'imiz geldi. Kocamız geldi. Kocamız geldi kızlar. Bir de utanmadan bizi sorguya çekiyor. Bize dedik ki başka biri de yok muymuş orada komiser bey? <laughs> Yaptık böyle. Haklıyız yani. Sen de oradaydın. Salak mısın? Abi <laughs> dedik ki tuvalete gitmem lazım. Çocuk dedi ki işte hayır birazdan bitince git. Biz de diyoruz ki hayır şu an yapmam gerekiyor. Aksi takdirde buraya yapacağım. <laughs> Ya da masanın altına da olur falan. Bu kız bir mental sağlık. <laughs> Çok iyi. Abi bizi kenara çekti, duvara yasladı bizi. Abi bizi duvara yasladı. Abi biz gerçekten o kadar mükemmeliz ki çocuğa dedik ki eğer beni bugün buradan kurtarmazsan ben de seni öterim yani. Orada olduğunu öterim dedik. Oh canımadayız. Kendini ne zannediyorsun sen komisersin diye. Aralarındaki çekime sonuna kadar bayıldım. Zaten Selin Solaris bunu mükemmel yapıyor. Yani Böyle düşmandan aşk olsun, rakipten aşk olsun. Yani aralarındaki o gizli çekimi çok güzel yapıyor, anladınız mı? Hayranım kadına ya. Hayranım bu konuda. Gerçekten mükemmel yapıyor ya. <laughs> Adam diyor ki, adamın ağzından okuyoruz. Alenen tehdit edilmeyeli uzun zaman geçmişti. Özellikle de boyu bu denli kısa birinden ilk defa geliyordu. Boya bakmayacaksın. Kız gitmeden çocuk kıza demiş ki daha fazla problem çıkarma. Kız diyor ki ah canım, problemin ta kendisi olacağım. Umarım diyor içinden diyor. Camını falan kırdılar. Sonra bu çocuğu çağırdı. Şimdi çocukla galiba beraber kalacaklar. Bir geceliğine işte biri gelirse falan diye. Ya evde saldırıya uğradı ya, kendini teselli etmeye çalışıyor işte yalnız kalmak hala güzel falan diyor. Üzüldüm kıza. Bak 10. bölüme anca geldim. Betimlemenin güzelliğine bak. Hayat bazen çizgi filmlerdeki gibiydi. Uçurumdan koşarak geçebileceğini sanırdın ve havada asılı kalırdın. Bir an durup aşağı bakar, yerin artık olmadığını fark ederdin. O an düşeceğini anlardın ama artık çok geç olurdu. Yapacak hiçbir şeyin kalmazdı. Ne güzel betimlemiş değil mi? Ay, sinirlerim bozuldu. Adam kıza başını belaya sokmadıkça kız daha çok adamın önüne geliyor. Şimdi hırsızlıktan dolayı geldi. <laughs> Telefon şarjı taktığım için buradayım. Ufak bir özet gerekirse şu an 140'lı sayfalardayım. Artık ara vereceğim. Çünkü yeter yani. <laughs> Kaç sayfa okudum ya. Akşam falan okumaya devam ederim muhtemelen. O zaman maratonumuza devam edeceğiz. Şu an güzel gidiyor. Şundan şüphelenmeye başladım. Acaba bizim çocuğun, Arden'in oğlan kardeşiyle mi sevgiliydik zamanında acaba? İkisinin ismi de Mert çünkü kafam çok karıştı. Herkese günaydın. Farklı bir günden geldim maalesef dün. Eve çok geç gelmiştim. Uyumuşum <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın. O zaman şimdi devam ediyorum. Kızın dediği o kadar doğru ki. Dinlediklerim, izlediklerim ve okuduklarım her zaman ruh halimi ve gün içinde kim olduğumu belirlerdi diyor. O kadar haklı ki. Gerçekten bu ben abi. Bunu yapmaya var mı ya? Tartışma konusu olarak baştan çıkarma fikri buldular. Biraz işime gelmeye başladı. Çok çabuk bitti. Kabul etmiyorum. Herkese iyi geceler. Ben bayağı ilerledim. 329. sayfadayım. Çok çabuk bitti.
Çok güzel şeyler oldu. Ama hangi birini anlatacağımı bilmiyorum ve spoiler da vermek istemiyorum okumadıysanız diye. Çünkü gerçekten çok güzel. Sadece şunu söyleyeyim. Gerçekten aradıkları kişi aynı kişiymiş. <laughs> O konuda doğru düşünmüşüm yani. Nedir onun adı? Adam bize sarı papatyam diyor. Biz de diyoruz ki niye bize öyle diyorsun ki? O da diyor ki çünkü onu da güzel diye koparırlar diyor. Çok iyi. Bayağı iyi. Kardeş bizim kız ne yapıyor? Döveceğim şimdi. O gün Mert'i ben öldürmedim. Sen öldürdün mü? Güneş ne demek bu? 37. bölümün sonunu sindirmeye çalışıyorum. Şaka. Hemen bir geçmişi okuyalım. Ne diyor? Mert bizi Bülent'e mi satmış? Çok haklıyız bu yüzden öldürdüysek. Ben de öldüreceğim. Ay Arden'e çok üzüldüm şu an. Ulan çocuk bunu vurdu. Ne yapacağız? Ay kızı kaçırıyorlar. Ya bunlar çok tatlı. Ya bu kitap çok güzel bitti. Sonuna bayıldım. Ama bir şey söyleyeceğim. Keşke bunlara özel bir bölüm yazılsaydı. Hani böyle daha yakın oldukları kaçtıktan sonraki hayatlarından bir kesit falan olsa çok güzel olurdu. Ama belki de şey için hani biz düşünelim öznel olsun diye de yazılmamış olabilir. Ama çok güzeldi. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok sevip öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.